Ya arkadaşlar, bir konuda şey yapmam lazım. Yani bu konuya müdahale etmem lazım. Çünkü şimdi takma tezene de mesela bazıları diyor ki işte sürükleyerek tezeneyi sürükleyerek vurmanız lazım işte. Mesela bunu önerenler var. Ya bu çok başarılı sonuç veren bir şey değil. Normalde takma tezenede arkadaşlar mesela alt telden ortaya, orta telden üst tele, normalde takma diye bir şey yoktur. Böyle bir şey yok. Vuracaksınız. Bütün tellere vurmanıza takma sürükleme diye bir şey yok. Yani tezeneyi telden tele böyle sürükleme yok. Vuracaksınız. Şu elinizle bir şey düşün. La karara koyun elinizi. Mesela değiş formatında bir şey çalacağız, tamam mı? Üstten aşağı vurduk. Tellerin tamamı. Alt ortaya ayrı ayrı vuracağız. Böyle takma sürükleme gelmeyecek aşağıdan yukarı bak. Tek tek vuracaksınız. Şu. Üstten aşağı hepsine komple. Alttan gelirken alta ortaya tek tek vuruyorsunuz. Alttan yukarı bak.
Komple altla ortaya tek tek. O arada bir bekleyeceksiniz. Öyle bir şey yok. Böyle sürükleyerek vurmak diye bir şey yok tezene. Ya takarak diye bir şey yok. Onun adı takma tezene. Tezenenin takıldığı falan yok. Tek tek. Komple vurduk. Alt orta. La, mi, la, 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 la, mi, la. La, mi, la, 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 la. Hepsine birden vuruyoruz üstten aşağı. La, mi, la, la, mi, la. Alt orta bak. La, mi, la. Fakat farkında olarak tek tek böyle takarak sürükleyerek değil. Sürükleyerek değil çocuklar. Tek tek vurarak alttan yukarı. Bir. La, mi, la, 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 la. Eğer bunu sağlayamazsanız, öyle tezeneyi sürükleyerek takarsanız ilerleyemezsiniz. Benim dediğim gibi yapacaksınız.